Bismillahirrahmanirrahim. Sakin. Bismillahirrahmanirrahim. geldi. Allah Çok sallanın, sallanın sıkıntı yok, sağlam bina. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Ha, <laughs> biz bir sahile çıkalım. Ha? Orada bir duman çıktı mı? Bacak bacak. Bacak Bacak bacak. Sıkı üstüne vurdu. Evet. Evet. Devam ediyor şu evet. Hala devam ediyor Hala devam ediyor. Aynen. Devam ediyor. Ayakta durmada yapacak bir şey yok. Tamam. tamam. Alttan geldi. Tamam. Evet. Evet. devam evet. ediyor. devam ediyor. Hala sallanıyor. Evet. Hadi yavaş yavaş, evet. Hadi yavaş yavaş boşaltalım mı? Hadi yavaş yavaş çocuklar. Tamam. Siz alalım. Güvenlik.